2024 yılının resmi tatilleri ve eğitim öğretim yılının tatilleri ve önemli günleri hangileri? 1 Ocak pazartesi günüydü, yeni yıl tatiliydi. 19 Ocak Cuma günü sömestr başlangıcı okullar için 19 Ocak Cuma günü okullar tatile giriyor, yarı yıl tatiline ve 5 Şubat pazartesiye kadar okullar tatil. 5 Şubat pazartesi ikinci yarı yılın başlangıç günü. 11 Mart pazartesi günü Ramazan ayı başlıyor. 11 Mart pazartesi günü Ramazan ayı ve orucun başlangıcı. 9 Nisan Salı günü Arife günü, yani 9 Nisan'da dahil oruç tutulacak. 1 Nisan pazartesi günü 31 Mart yerel seçimlerinin, 31 Mart pazara geliyor. 31 Mart yerel seçimlerin ertesi günü olduğu için okullarda seçim yapıldığı için geleneksel olarak tatil olur. Büyük ihtimalle 1 Nisan pazartesi günü seçimlerin ertesi günü olduğu için tatil olacak. 5 Nisan Cuma günü okullar ara tatile giriyor. 15 Nisan pazartesi günü tekrar okullar başlıyor. Bir haftalık ara tatilleri var. 5 Nisan Cuma tatil, 15 Nisan pazartesi başlangıç. Ramazan Bayramı tatili de 10 Nisan Çarşamba, 9 Nisan Salı Arife günü demiştim. 10 Nisan Çarşamba Ramazan Bayramı'nın birinci günü, 11 Nisan Perşembe 2, 12 Nisan Cuma Ramazan ayını bayramının 3. tatil günü, 10, 11, 12 Nisan ve Çarşamba, Perşembe, Cuma günleri tatil. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı tatili Salı gününe denk düşüyor. 23 Nisan Salı günü tatil. 1 Mayıs İşçi Bayramı Çarşambaya denk düşüyor tatil. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı Pazar gününe denk düşüyor tatil. Zaten tatil pazar günü. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı pazara düşüyor, denk düşüyor. 14 Haziran Cuma günü okulların tatil günü, ikinci yarı yıl ve dönem bitişi 14 Haziran Cuma okullar tatil oluyor. Ve bu sene çok büyük tesadüf, 14 Haziran Cuma günü okullar tatil, 15 Haziran Cumartesi günü ise Kurban Bayramı'nın arifesi. 16 Haziran Pazar, 17 Haziran Pazartesi, 18 Haziran Salı, 19 Haziran Çarşamba Kurban Bayramı. Yani Kurban Bayramı 16 Haziran Pazar, 17 Haziran Pazartesi, 18 Haziran Salı, 19 Haziran Çarşamba günleri. 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü Pazartesiye denk düşüyor. Tatil 15 Temmuz Pazartesi gününe denk düşüyor ve tatil. 30 Ağustos Zafer Bayramı Cuma gününe denk düşüyor ve tatil. 9 Eylül 2024 Okulların 2024-2025 eğitim öğretim yılının başlangıcı 9 Eylül 2024. 29 Ekim 2024 ise Cumhuriyet Bayramımız. O da Salı gününe denk düşüyor. 29 Ekim 2024 Cumhuriyet Bayramımız Salı günü. O da tatil. Kasım ayında tekrar öğrencilerin bir haftalık ara tatili olacaktır. Ama henüz 2024-2025 eğitim öğretim yılının takvimi Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi sayfasında açıklanmış değil. Ama Kasım ayının bir haftasında yine okullar bir ara tatil yapacaktır.